Kaynayan suyun içine torbadan çıkardığımız, dilimlediğimiz peyniri atıyoruz. Hemen bir dakika kaynama süresi kulak memesi kıvamına gelince hemen çekiyoruz. Kaynadığı için hemen kulak memesi kıvamına geldi. Hemen alıyoruz.
Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesi Öztürk köyünde yaşayan iki çocuk annesi Selime Hançer, 6 yıldır beslediği koyun ve keçilerden elde ettiği peynir, süt ve yoğurdu satarak geçimini sağlıyor. Tek geçim kaynağının bunlar olduğunu söyleyen Hançer, hedefinin ise çiftlik kurmak olduğunu söyledi. Müşteri memnuniyetini önde tuttuklarını söyleyen Hançer, konuşmasına şu şekilde devam etti.
6 yıldır peynir yapıyorum. Sabah kalkıyorum. Koyunlar otlamaya gidip geldikten sonra sağım yapıyorum. Sağdıktan sonra pişiriyorum. Hafif kan ılık şekilde. Ondan sonra bunu mayalıyorum. Mayaladığımda bunları torbalıyorum. Torbalama süresi 2 saat sıcak olduğu için hava. Ondan sonra ise kesiyorum. Müşteriye ister salamura, isterse pişik bir şekilde hazırlayıp gönderiyorum. Peynir yapıyorum, süt satıyorum, yoğurt yapıyorum. Evet, Maraş dışı, İstanbul. İstanbul'dan bu yıl çok siparişim var. Ankara, Antalya, Türkiye'nin her tarafına siparişlerimiz var. İlerideki amacımız da Allah nasip ederse çiftlik kurmak, büyütmek işimizi. Yani herkese yetemiyoruz çünkü çiftlik kuramadığımız için, elimizde imkanımız olmadığı için biz de en azından diyoruz çiftlik kurabilsek herkese yetişmeye çalışacağız. Organik, doğal bir şekilde insanlar memnun gayet. Biz de bunlara daha fazla yetmek istiyoruz. Hani elimizden geleni de Allah izniyle yapacağız. İlerideki amacımız da çiftlik kurmak. Gelirimiz sadece bu. Evde oturan bayanlara da hayvanlar varsa peynir satışı yapsın. Doğal ürünleri herkes istiyor. Süt satışı yapsınlar. Elinde imkanlar varsa yani bunlarla geçimini de sağlayabilir. Bizim geçimimiz bundan zaten. Yani Allah nasip ederse zaten bunu da ilerletip daha da büyük geliştirmeyi düşünüyoruz.